Herkese merhaba. Papers, Please'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu güzel, mükemmel oyunumuzu kaldığımız yerden oynamaya devam edelim. Dördüncü günde kalmıştık. En son hatırlarsanız son bir kişiye yetişememiştik. Adamın iznini verdik, giriş iznini, ama yetişemedik maalesef. Bir kişi daha alsaydık çok güzel olurdu, güzel para gelirdi. Her bir geçiş beş kredi sanırım. Yeni görevimize bakalım. Artık daha detaylı özlük bilgileri istenmekte. Artık ARSTOTZKA vatandaşları kimlik kartı göstermek zorundadır diyor. Yabancılar geçerli bir giriş izni sağlamalı ve ibraz etmelidir. İbraz ne demek? Ne diyor? Giriş biletleri artık geçersizdir diyor. Hmm, geçersiz belgeleri olan yolcuları içeri almayın. Konuşma kaydını kullanarak yolcunun beyanlarını kullanabilirsiniz. Yeni belge için detaylı bilgileri içeren bir bölüm eklendi. Belgeler. Giriş izni verecek bize. Bunların da fake'i olabiliyor hatırladığım kadarıyla. Dikkat etmek lazım. Sen bu değilsin abim. Nasıl la? İki hafta kalacağım diyor. Transit geçiş yapıyorum. İki hafta. ARSTOTZKA giriş izni. Yabancıların ihtiyacı var mı ki buna? Bir bakalım. Var galiba. Şunu bir de kontrol edeceğiz. Bir de ismi. Hepsi uyuşuyor gibi hocam. Bu da uyuşuyor. Skal Obristan'da vardı değil mi? Aynen. Sen geç o zaman abi. İlkten patlamayalım. İyi patlamadık, güzel. Bakalım abim sana. Obristan'da Londras var mı? Hemen ona bakacağım. Arkadaşlarını görmeye gelmiş. Bir ay kalacakmış. Londras var. Uyuşuyor. Uyuşuyor. Bu uyuşmuyor gibi hocam. Farklı. Tekrar kontrol edin. Öyle bir şey mi var kardeşim? Makine yalan söylemez. Gözümle bile görüyorum yani. Sıradaki yanlış yapmış adam. Ne yapayım, alamam içeri. Düzgün yapsaydı. Aa, artık bunu kabul etmiyoruz kanka. Belgen nerede? Giriş izni istiyoruz kanka. Umurumda değil. Saçmalık değil. Hadi hadi hadi. Yürü yürü, hızlı ol. Bekletiyorlar ya bizi. Bu kadar insan bekliyor. Benim süreyle zamanla V S atıyorum şu an.
Gezeceksin. on dört gün gezecekmiş. Doğru. Göl numarasına bakalım. Tipin zaten uyuşuyordur. İsmine bir kontrol edelim biz senin de. Uyuşuyor. Antegria diye bir şehir var mı? Ülke vardır. S T Marmeo. Antegria nerede? S T Marmero. Tamam sen geç. İyisin abim. Go go. Eğlenmene bak. Sorun çıkarma. Adam akıllı eğlen. Gerisi zaten problem değil. Sınır açıldığı için mutluyum. Oğlumu ziyaret edeceğim. altı yıldır görmüyorum. Ne kadar süre kalacaksın? altı ay. Abi göremeyeceksin o oğlunu. Kusura bakma, ben böyle bir şey yapamam. Reddettim. Allah senin de belanı versin. Yürü git. Bana bela okuyamazsın. Amacı nedir? Çalışmaya geldin. Çalışmaya geldin. İki hafta çalışmaya mı geldin canım güzel kardeşim? Erik Anzo. Şöyle bir şey diyeceğim. Çalışmaya geldin. Geçiyorsun. Obristan'dasın. Obristan geçirelim mi ya? Bir işkillendim ama düzeltti. Bakalım. Konuşma ceza veriyor mu? Vermedi. Okey, güzel. Süperiz abi. Burada işin var. altı ay kalacaksın. Okey. Kadınsın. Kadınsın. Kadın. Bu kadın mı? Böyle bakalım. Uyuşmazlık saplandı. Adın farklı. Parmak izi. Parmak izi. Ben şimdi bunu geçirecek miyim, geçirmeyecek miyim? Galiba geçirmeyeceğim. Veri uyuşuyor. O zaman geçirelim abi ama uyarı yiyebiliriz. Bakalım. Aa, yedik. Geçirmeyecektim. Uyarı verildi. Ceza yok. Dayı bu ne? Ahtapot çizmişsin. Jobristan yazmış bir de. Geri zekalı. Abim bana şey de lazım. Belgeler. Giriş izni de lazım. Sahaha. Hadi hadi. Oyalama beni. Beni oyalama. Çok oyalıyor ya.
Tamam. Bu sensin. Erkosun. ARSTOTZKA'lı olduğu için kimlik kartı yeterli. Ki bizim Arstotzka'mızda Paradzina diye bir yer var. Geç abim, sen serbestsin. Gola. Golasın o. Bak. Nasıl ya? Hatalı bölge. Baktım. Hatalı bölge değildi. Kimlik kartındaymış hatalı bölge. Ablam göç ediyorsun da gerizekalı mısın bilmiyorum ama hani pasaportun yok. Pasaportun yok abi. Ver o pasaportu. Aldılar. Bay bay. Bay bay. Umarım buna da ceza yemeyiz. Son uyarı. Bir daha ceza yersek G G. beş kredi. Kesiyor yani. Transit geçiş. Ne kadar kalacaksın? iki gün. Aferin lan. Doğru söyleyen biri geldi. Kadın mısın sen? Kadınsın. Joanna. Bir de ülkene bakacağım senin sadece. Antegria nerede? Ee, şurayı da şöyle kontrol edelim. Nasıl uyuşmazlık saplandı ya? Oitir. Tek bir harf değişik, görüyor musun? Tek bir harf değişik. Oitir yazmış buraya. Normalde Oiter olması lazım herhalde. İyi ki bakmışım ha. Yoksa geçirecektim ben. Onlara dikkat edelim abi. Hepsine bakacağız. Seyahat amacı nedir? Çalışmayı düşünüyorsun. üç ay kalacaksın. Ama bunun belgenin geçersiz oldu yani. Süresi geçmiş. Olmaz. Bakacaksın tarihe. Yarın saat altıda gelin. Ama niye çıktın, içeri girmişsin kanki sen. Seni de alacaktık ya. Kiramız arttı. Niye kiramız arttı? Abi kiramız niye artıyor? Devlet vermedi mi bize bu daireyi? Republialı ünlü koşucu cinayetten aranıyor diyor. Vince Lestrade'den konumu bilinmiyor. Republia'da kaçtı düşünmekte. Şu adama dikkat edelim. Bu adamı tutuklamamız ya da geçirmememiz gerekiyordur. Kıskançlıktan kız arkadaşını mı öldürdü diyor. Cart curt bir şeyler diyor. Hurafeler, havaleler, bir şeyler, bir şeyler. Yalan bilgiler. Sıradaki gelsin. Onu ben bir okuyacağım abi. Artık şüpheli yolcuları gözalma yetkisine sahibiz. Ee, gözaltı seçeneği aktif edebilirsin diyor. Okey. Planın on iki hafta. üç ay desene geri zekalı.
Onunla alaka aramıyoruz zaten canım güzel kardeşim. Uyuşmazlık saplandı. S- Yok kanka. Bekle. Oo, tutuklayacağız. Tamam, güzel. Para mı gelecek bundan ekstra? Dışarı çık. Sıradaki gelsin. O zaman hepsini gözaltına alırız böyle çat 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 takır takır. Şu kabini güncellesek de. Hocamla yaşamaya geldim. Sen bu musun? Buradaki yüz seksen kilo biri yani. Sen elli yedi kilosun abla. Gözaltı. Gözaltı. Bunu reddedeceğiz galiba. Kayıtlarda rumuz yok. O ne demek? Bu sen değilsin. Gözaltı. Öyle mi? Öyle mi diyor bir de. Öyle mi diyor bir de. Kışkırtıyor. Memuru kışkırtmaktan içeri alıyorum seni. Hıyar. Aha! Bu terörist terörist mi? Dur. Dur. Aha bu o. Bu o. Nasıl tanıdım ama? Kanka. Bırakamam seni. Geçemem. Sen buradan geçemem. Ben seni buradan sokamam. Teröristsin. Öldürmüşsün işte. Katil kaçıyorsun. Geçirtmem kardeşim. Adalet yerini bulacak her zaman. Ablam. Buraya taşınacaksın. Okey, taşın bakalım. İnşallah taşınırsın. Yanlışın çıkmazsa. Republia'ya bir bakalım. Republia Bostan, Bostan. Tamam. İlk kez birini geçirdik şu an galiba. Hatırlamıyorum. Sıradaki gelsin hocam. Kadın. Sadece geçeceğim. İki gün diyor. Tamam, sen iki gün bakalım kalabiliyor musun burada bu tavırla. Seni topi top. Topi top. Haritaya ben bakmayacak mıyım sence? Neresi Birleşik Federasyon? Okumaya üşendim. Uyuşuyormuş. Tamam. Yürü git. Yürü git. Eh. Eh yapıyor bir de. Eh yapıyor bir de. Abim hoş geldin. Tombul tombul yanaklarınla geldin. Çalışacaksın. İki ay çalışacaksın. Oldu. Okey. Bizlik bir problem yok. Tek bakmam gereken şey import. Ülkene bakacağım. Ha, uyuşuyor gibi. Okey, sen de geçebilirsin. Problem değil. Sıradaki, sıradaki. Sıradakini de aldık. Uh. Abi şu kafanı cilalıyor musun be? Gözüm parladı.
Uyuşuyor. Uyuşuyor. Konuşmayı kaçırdım bu arada. Ne dedi? altı ay çalışacaksın. Tamamsın abi. Şunlara bir bakalım. Niye bu kadar kusursuz? Konuşamadım lan. Kusursuzsun sen. Bakalım şöyle. Glorian. Tamam. Sen... Tamam abi ya kel. Buyur abim. Güzel cilala yalnız. Biraz daha cilala. E, parıldasın, ışın geçsin buradan. Sana bakalım seyahatin amacı nedir? Konuşmayı kaçırdım. Zulümden kurtulduk. Süresiz göç yapıyorsun sanırım. Tam olarak belirtmesen de. Sen bu musun? Fotoğrafta biraz maymuna benzemişsin, ayıptır söylemesi ama. Antegria'da böyle bir yer var mı? Var. Geç bakalım. Hadi hadi. Ben bilmem kardeşim. Burada duygu denen bir şey yok. Yanlışı varsa geçirmem. Yanlışı varsa geçirmem. Yanlışı varsa geçirmem abi. Ama seni geçiriyorum lan. Hadi yürü git. Para mı verdin bana? Bir dolar mı verdin utanmadan? Geçireceğim abi. Karı koca geçsin ama belgelerin keşke tam olsaydı. Keşke bir tak sıkıştırsaydık onu, zorlasaydık ya. Karısıyla yaşamaya gelmişsin. Umarım yaşarsın kanki sen de. Aa, sana izin veremem. İzin öyle mi ne ya? Bakmıyor musun kardeşim belgeyi sen? Sıradaki seri gelsin. Seri gelin. Yapıştır abim. Evraklar. Seyahatimin amacı turistik. Bir ay kalacaksın. Tamam kanki. Burada bayağı sakallısın be. Abi isim farklı hocam. Parmak izini bir senin alayım. Kontrol edelim. Sen sen de geçireceğim. Sen değil sen de geçirebiliyoruz ya. Veri uyuşuyor. O zaman geçiyor bu. Değil mi? Geçiyordu. Buyur. Ülkesine bakmadım ama. Ülkesine bakmadım. Oradan sıkıntı çıkacak şimdi. Yok çıkmadı. Güzel. Parmak izi uyuşuyorsa sorun yok. Transit geçiş yapıyorsun. İki hafta sürecek ama pasaportun nerede? Where is passport?
Niye vermedin? Kadın falan mısın sen? doksan dokuz kilosun. Neyin eksik senin burada? Son kullanma tarihin mi eksik? Var mı uyuşmuyor? Uyuşuyor. İsmin mi uyuşmuyor? Batı Grestin. Koleçile. Koleçile diye bir yer var mı? Koleç. Ya tamam. Batı Grestin uyuşuyor. Koleçia. Sorun yok gibi. Hayır, bir kişi daha alamadık. Bir kişi daha alamadık ya. Tamam. Kabin geliştirmesi gelmiş. beş krediye kabini geliştiriyorum ve Space'de artık tak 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 açabileceğim bu alttakini. Yakalandı. Ünlü koşucu artık bir suçlu. İş imkanları azalıyor. Göçmenler vatandaşların elinden işleri alıyor diyor. Kasım yirmi sekize geldik. Güzel. Harika, mükemmel. Bak artık Space'te görüyorsun değil mi? Space'e basıyorum. Bak ses geliyor mu? Bak. Tamam. Sıradaki gelsin, ben onu okuyacağım ama. Çalışma Bakanlığı göçmeni denetlemek için bir program çıkarılıyor. Ülkeye çalışmak için gelen yolcuların çalışma izni bulunmaktadır. Yaşasın ARSTOTZKA. Çalışacaksın. altı ay. Ve bunların da fake'i olabiliyor. O biraz zor yani. Şu şeye bakacağım abi. Tamam, o da okey. Sen abi işimiz uzadı ya. Çok fazla şey var. Uyuşuyor. Balıkçısın. İsimlere bakacağız şimdi hocam. Uyuşuyor. İsmine bakayım. Buradaki ismine bakayım. Ee, şuna bakayım. Hepsi uyuşuyor gibi. Tek bakmam gereken şey ülken. Birleşik Federasyon'a bakalım. Great Rapid diyor. Uyuşuyor. Ablam buyur geç. Yolun açık olsun. Haydi haydi. Tamam. Ablamız geldi. Seyahat amacı nedir? Çalışma. Ne kadar süreyle? altı ay kalacaksın. Ah işte. Ablam artık bana bunları vermeyin ablam. Tamam ablam, verme ablam. İstemiyorum. Geri al şunu ya. Obristan'a bir bakalım. Obristan baka baka aklımızda kalacak. Ki böyle bir yer var mı? Varmış. Dua et ablam. Dua et var ablam. Yoksa var ya ben seni geçirmezdim. Al bunu da. Lütfen bana yardım et. Başladık gene.
İsimli bir adam bana ve kız kardeşime iyi bir iş imkanı sözü verdi. Ona güvenmiyorum. Pasaportuma el koy... El beni... Ne? El koyup beni genel evlerde çalıştırmasından korkuyorum. O da bugün bilmem ne burada diyor herhalde. Lütfen bir şey yap. Devil Ludum sen misin lan? Yok sen değilsin. Kankim. Bana bunu veriyorsun. Sen çalışıyorsun gibi biraz. Biraz sen çalışıyorsun, çalışıyorsun gibi. O dümenden şey yapmayın bana. Geçirmeyebiliriz yani. Uyuşuyorsa geçiririm abi, bana ne. Bana ne lan? Bu olmamış hocam. Gözaltı. Direkt gözaltına alıyoruz. Mürekkep harcamaya bile gerek yok. Dışarı çık haydi, sıradaki. Sıradaki vatandaşımızı aldıktan sonra sıraya eksik bir şeyin... Ha, geçiyor mu sadece bu? Geçecekse tamam, giriş çalışma iznine gerek yok. Bunu bir uyuştur abi. Penin Leo uyuşuyor. Haritadan Republia nerede? Burada. Lestrenori falan filan. Veri uyuşuyor. Geç abim sen. Buyur abim. Daniludum mu bu? Nedir bu? Ya dayım. Eski dostum. Hoş geldin dayım da. Giriş iznin yok canım güzel kardeşim. Ah. Hadi çok konuşuyorsun. Hadi zamanımız gidiyor. Giriş şeysini alıp yine gireceğim diyor şeysini. Al gel sen. Teyzem merhaba, sen erkek çıkar. Fotoğraf. Kocanla sen. Geçen de geldin sen yanlış hatırlamıyorsam. Fotoğraf yine değişmemiş. Ameliyat böyle mi ameliyat oluyor? İnsanlar şişko olmak için mi ameliyat oluyor? Rumuz yok. Abi gözaltı. Çek gözaltına. Okey. Çok iyi. Çık dışarı. Çık. Devam ediyoruz. Evraklar lütfen. ARSTOTZKA selam dostum. Bir ara uğra. Ludum Dari. Biz, abi Akadın da verdi bunu ya. Gerek var mı?
Bilmiyorum. Doğum tarihi. Altan bölgesi diyor. ARSTOTZKA'ya bir bakalım. Ee, böyle bir bölge var mı? Altan bölgesi. Var. Böyle bölgeler de varmış. Geçireyim abi seni ya. Umurumda değil. Şunu da al, şunu da al. Tüh. Tüh ya. Merhaba. Çalışmayı düşünüyorsun. Ne kadar kalacaksın? Süre üç ay falan. Sorgula abi. Evet pardon, yarım yıl. Bir şey değişiktir sende var ya ablam. Bakıyoruz ama tipin mi değişik gibi? Kadın mısın sen ablam? Ee, ismine bir bakalım. İsmine bakalım. Üşüyor. Impor. Ah süre bitiyor. Süre bitiyor. Impor nerede? Enkyo. Enkyo mu? Enkyo tamam, düz Enkyo. Geç ablam hadi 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 hadi. Sıradaki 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 sıradaki. Seri gelsinler. Uyarı var mı? Yok. Güzel. Of bu ne abi, terörist gibi ya. Sadece iki hafta geçiş yapacakmış. Bakıyorum veri uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Koleçia'ya bakalım hemen. Vedor Vedor. Geç abim. Aa. Aa. Giriş izni. Heh, doğru. Tamam tamam. Sıradaki sıradaki son bir kişiyi daha aldık. Tamamdır. Son bir kişiyi daha aldık. Dayı bu ne? Akrabanla geldi az önceki kırmızılı dayının. İki haftalığına geçiyorsun abi. Tamam. İsmin farklı. Amına koyayım ya. Abi o teröristmiş ya. Terörist bu ya. Aa! Biliyordum ya. Ama hiçbir sorunu çıkmadı. Nereden bilebiliriz ki? Terör saldırısından dolayı mesai erken bitti. Maaşımız gitti yine. yirmi beş kredi kaldı. Grestin kulübündeki dansçılar ölü bulundu. Göç ile gelen kızlar insan ticaretine kurban oldu. Neyse ya, bugün bu kadar olsun. yirmi üç dakika olmuş. Neyse efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki like, yorumlarınız ve abone olmanız benim için çok önemli. Hoşça kalın. Bay bay.